Lan! Oğlum neredesiniz? Yaptığınız map'e sokayım.
Tamam kaçıyor kaçıyor.
Nereye gidecek oğlum burada?
Geldim.
İçeri gel, içeri içeri. Açıl içeriden açıl.
Direkt karşıdaki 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 direkt karşıdaki.
Tamam oğlum direkt karşıya tamam. Dur sana söyleyeceğim dur. Koş. Aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı. Aç kapıyı. En son gelen kapı.
Geliyor. Lan.
Tamam. Geri daha.
Arkada elektrik yok değil mi? Lan oğlum!
Tamam koş koş.
Oğlum bakın!
Buradan değil buradan değil şuradan. Aç kapıyı.
Burası değil.
Kapama kapama kapama.
Gel hemen gel. Kapat.
Tamam. Lan.
Tamam tamam.
Oh. Beyler şu çıkışta bana gazoz versene.
Oradan gidecek.
Nasıl eğilip yürüyebiliyor?
Lan! Ölüyorum beyler, Allah'a emanet. Beyler bak sokacağım.
Beyler bence iptal.
Adam akıllı oynayın lan. Aşıktık. Ezvin. Ez. Çerez. You got them. Tam ortasına geç. Bak.
Kartları gösterin beyler.
Abi çıkar eşya çıkar eşya çıkar eşya çıkar.
Kartları göster. Kartları göster.
<laughs> Tamamdır.
Let's go let's go let's go. Hadi beyler yaparız. Bakın nasıl geçtik.
Oğlum bayağı oda var lan.
Oo.
Gel gel buradan buradan şu kapıyı.
Beyler bende bir sürü içecek içecek var.
Tam boş ver.
Akıl sağlığı düşen söyle.
Ben içecek aldım bir tane. Benim şu an akıl sağlığım yerinde.
Eren'i kaybettik. Eren sese gel Eren. Gel gel.
Sese doğru.
Kapılar aç aynen buradan bak. Sağ tarafa gittik buraya sol tarafa gittik.
Hepsini dene anasını satayım. Beleş zaten. Aha.
Ne var mı?
Aha. Orası da açılmıyor değil mi?
Gel buradan gel.
Gel dışarı.
Buradanmış gel.
Yok.
Oo. Nereye doğru?
Herkes
Aha. Bitti. Ez.
Aynı yere geri dön.
dolaştı dolaştı geldik aynı yere kanka.
Abi.
Aa bu kapılardan bazıları açıldı şimdi.
<laughs> Ya beyler gir sırayla.
Tamam tamam boş boş çık çık burası da boş çık çık. Gel gel binaya geri bence.
Berat bir daha şunu yaparsan kafana uçacağım.
Bina nerede bina? Binaya geri bence gel gel binaya geri. Binada bir şey vardı ama biz bulamadık.
Gel şuraya gel.
Gir abi.
O kapıdan girince buraya atıyorsa buradadır oğlum.
Aynen burada bir yerde bu bir şey bulabilir kanka.
Başka gidecek yer yok.
Baştan sona bakın her şeye.
Beyler hiçbir şey yok bu arada.
Gelsene şuraya.
Burası yeni lan sanki.
Burayı ben buldum.
İyi. Yeni abi işte.
Yeni
Abi 4 kişi girsenize şuraya. Belki buradan ışınlayacak.
Şu kapı açılmıyor bak. Buraya gelin bakayım.
Kanka ışınlayacak belki içeri.
Yaklaşınca mı geç? Evet abi gelin.
3 kişi.
Aha! Kanka
Oğlum ya
yuvarlak var kanka.
ben sana bir şey söyleyeyim mi?
kafasıyla gir.
Kanka yuvarlak var.
Otomatların üstündeki şeyi sayacaksın, oraya koyacaksın. Bak kitap var. Yerde de kitaplar var. Bak sandalye var. Bak bir tane su bidonu var.
Kanka hayır hayır bak. Bak şimdi gel gel TOPRAK. Şuna gir abi. Orada 5'in üstünde yuvarlak bir şey var.
Ya ben çözdüm ya.
Gel buradayım buradayım.
Eren say, kitapları say. Şuna 4'ü gir.
4 tane var. 4.
Masa bir tane mi?
28, 28, 28.
Kanka masaya masayı. Kanka sandalye.
28.
Lan toplamanı saymayacaksın. Geri zekalı sandalye sandalyenin say.
<laughs> Kafana s**eyim ya. Bir tane var bundan da.
Abi var mısın? <laughs>
4 sandalye var.
Tamam. Oğlum niye 2'ye basıyorsunuz?
4 sandalye. Aa açıldı.
Açıldı. Ya.
Ya TOPRAK gel ya.
Ya harbiden gel biz bitirelim oyunu.
Gel gel buraya gel buraya gel. Lan niye basıyorsun?
Bastım beyler, butona bastım. Kırmızı butona bastım beyler.
Kameraları resetliyor. 24. 24.
Aa kamera bana bakıyor, kamera bana bakıyor bak.
Kırmızı.
Bana dönüyor kamera. Kamera yakalanmıyor beyler, kamera yakalanmayın. Bura boş, bura boş, koş buradan buradan.
Bir daha dönüyor.
Resetledim, koş. Ne buldun?
Gel gel çıkışı buldum gel gel. Gel gel çıkışı buldum gel gel.
Nasıl çıkışı buldun oğlum? Havalandırma açılıyordu.
Havalandırmanın çıkışı buradaymış TOPRAK.
Aa, demek ki biz bir şeyi kaçırmışız. Aa, levye burada lan. Aha bilgisayar var.
Aa nasıl lan?
You are an idiot diyor Berat.
Abi nerede?
Mal oğlum, bana salak diyor bu. Hayırdır lan? Kanka bence kamera. Bak spot diyor. Biziz oğlum bunlar galiba. Spotlanmış olanlar. Bak fotoğraflarımız var.
Kanka beklesenize. Ben gidip kamerayı resetleyeceğim.
Abi bence
Bekleyin.
Resetle aynen.
kameralara yakalanmayacağız. Kapı öyle açılacak.
Büyük ihtimalle kanka doğru söylüyorsun. Gelin baştan. Gelin kanka gel gel.
Oğlum adam, oğlum manyak mısınız? Adam resetlesin gelsin işte.
Kanka evet.
Yakalandı ya.
Aa, abi.
Ben de gidiyorum dur.
Kanka git Berat söyle şuna.
Tamam tamam ben söyleyeceğim.
Ulan ne oldu ne oldu buradayız.
Bak dur dur.
Ya müsün Eren sen?
Yakalan havalandırmadan gel.
Beyler bana bak, bana bakın ben yapacağım. Siz
Havalandırmadan gelinmiyor geri zekalı. <laughs> Bir
Geleceksin
Tamam ben yapacağım,
tane dışarıda yakala.
abi.
ben yapacağım. Kanka doğru söyle, havalandırma gelinmiyor kanka. Kendimiz gizli gizli geleceğiz. Ben yapacağım. Gelmeyiz, gelmeyin.
Aa yakalanıyor galiba. Bak solda. En sol kamerada. Aa gitti, yakalanmadı son anda.
<laughs> Yakalandı.
Aa,
Oğlum daha ilk kamerada yakalandı lan. Oğlum ben yolu biliyorum, ben gidiyorum.
Kanka sen, ben de geliyorum. Berat kameralara yakalandığı için kamerayı resetlemeye gidiyoruz.
Geldim geldim oğlum geldim.
Lan adam geldim diyor.
Oğlum geldim, boşuna inmeyin oğlum.
İnme oğlum, inme inme.
Geçti mi?
Geldim oğlum ben. Geçtim geçtim, gel ağla.
Geçtin mi?
Ağla.
Yakalandın.
Ne ağla, ilkinde yakalandın lan.
Oğlum ben yolu bilmiyordum ben yolu.
Tamam ben de bilmiyordum.
Ben oradan
Son ikide yakalandım bari. Sen ilk kamerada yakalandın.
oğlum ben ilk de oradan gideceğim zannettim. Arkadanmış oğlum, ne bileyim ben yolun orada olduğunu.
Tamam ver ağlama hadi in ama.
Harbiden Berat ya, kesin boşu.
Görmekten bıktım.
Elimdeki levyeyi ters çevirip üstüne oturacağım şimdi.
Ağlama ağlama.
<laughs> Gitmiyorum lan ben. <laughs> Abi bundan sonra böyle.
De. Bekleriz oğlum. Arkadan Instagram'a girerim ben.
<laughs>
Bloodstains all over the carpet. I'm a mess in my head, don't call me an artist. I've been running from my problems, you're the problem.